Çok kıymetli izleyenler, hepinize merhabalar. Yepyeni bir son dakika bilgisiyle sizlerle tekrardan beraberiz. Bizlere desteğinizi sağlamak amacıyla önce kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Türkiye bütün dünyayı titretti. Rusya devletiyle dikkat çeken görüşme yapılacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le görüşmek amacıyla yarın İran Devleti'nin başkenti Tahran'a gidecek. Astana formatındaki üçlü zirvenin ana gündem maddesi Suriye, P K K, Y P G, DAEŞ olacağı söylenirken Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Putin Reisi ile beraber ayrı ayrı baş başa görüşmeler yapması planlandı. Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamaya göre ziyaret kapsamında Türkiye-İran Yüksek Düzeyli İşbirliği Konseyi yedinci toplantısı Cumhurbaşkanı Erdoğan, İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'nin başkanlıklarında Tahran'da icra edilecek. İlgili bakanlıkların iştirakiyle ilgili yapılacak konsey toplantısında Türkiye-İran ilişkileri bütün veçeleriyle beraber gözden geçirilecek. İkili işbirliğinin genişletilmesi amacıyla atılabilecek adımlar ele alınacak. Görüşmelerde ayrıca ikili ilişkilerin yanı sıra bölgesel, küresel meseleler hakkında fikir görüşünde bulunacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan aynı gün İran Cumhurbaşkanlığı'nın ev sahipliğinde Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in katılımıyla beraber Tahran'da yapılacak Astana formatında yedinci Üçlü Zirve toplantısında iştirak edecek. Zirvede Suriye gibi güncel gelişmeler, P K K, Y P G, DAEŞ başta olmak amacıyla ülkenin bölge güvenliğine tehdit teşkil eden terör örgütleriyle mücadele, siyasi çözüme karşı çabalar, insani durum, Suriye halkının ülkelerine gönüllü bir şekilde geri dönüşleri konuların istişare edilmesi öngörülüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan zirve vesilesiyle Rusyalı mevkidaşıyla beraber ikili bir görüşme yapacak. Değerli izleyenler, bütün dünya şu anda bu görüşmeye kilitlenmiş bir vaziyette. Bir videomuzun daha sonuna geldik. İlerleyen saatlerdeki videolarımızda siz değerli takipçilerimizle buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın, esenlikle kalın.